Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Brain Out iki oynuyoruz. Arkadaşlar size bir duyurumuz var. Yakında Robux çekilişleri yapacağız. Robux çekilişine katılmak için iki tane şartımız var. Ş- e, birinci şartımız chat'e ben Robux çek ben Robux çekilişine katılıyorum yazıyorsunuz.
İkinci olarak da abone olup like atacaksınız.
Evet arkadaşlar, duyurumuzu yaptığımıza göre videomuza geçelim.
Bu kadar da basit.
Evet arkadaşlar, en büyüğünü bul. Tabii ki de nedir?
Elma değil, karpuz.
Evet. Evet arkadaşlar. Bunlar şey yapıyor. Evet, kaç tane ördek var? Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Nasıl lan?
Lan on değil. Aa, şurada bir tane gizli bir şey varmış.
Ha şu. Ördek olmayan var. O zaman dokuz.
Arkadaşlar.
Evet. En uzun hangisi?
Hmm, fil.
Evet arkadaşlar. Hayır. O zaman zürafa.
Aa, şurada bir tane güneş var. Evet.
Farklı olanı bulabilir misin? Yap, yapmayın.
Bunlar.
Evet. E, Yaşar. Bunda bazen de trollüyor. Yani ben birazcık oynamıştım. En başta tekrar başlıyorum. Böyle bir şey kaydırabiliyordun. Aa, kaydırıyoruz. Aha, bulduk. Evet. Hangi pençe ken, ken, kedinin uzanmış pençesine benzer?
Bu. Bu nasıl lan?
Bu da benzer. Bu çok benzer. Bu da çok benzer.
E hangisi? Aa, şu.
Bu ya da bu mu? Beş köşeli yıldızda kaç üçgen vardır? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz tane arkadaşlar.
Hmm, daha çıkar buradan bence. Dokuz, on, on bir. On bir buldum ben. İnşallah doğrudur. O daha fazla çıkamış. Şu çok çıkar.
İkimize de.
Tamam. O doğru çıktı lan.
Sonraki.
Yapamadım ha. En büyük ateşi bul.
En bu. E nasıl lan? Ha arkadaşlar, bu olay saçma olduğu için kesin bunları birleştireceğiz. Yani arkadaşlar.
Al. Arkadaşlar bir dokunmatiğimiz biraz bozuk gibi bir şey oldu.
Ve,
Sonra tıklıyoruz.
ve artık en büyük şey bu.
Hayır, bulamadık. Aha, bulduk.
Tamam.
Aynı oldu. Biz sekizdeydik. Yok, evet. Bir tane. Fark eden arabanın yanındaki numara kaç? yirmi değil de. iki mi?
Nasıl lan?
Üç mü? Üç olabilir.
Yer hareket ediyor mu? Araba hareket ediyor mu? Ay. Araba hareket ediyor mu? <gasps> Araba hareket ediyor. sıfır dokuz dokuz bu. Tabii ki de doğru. Sen daha iyi tabii. Bu oyun için kaç puan? on. Bakın arkadaşlar.
Tam puan, tam puan. Tam puanı ver. Vermem lazım ama veremem.
Evet arkadaşlar veremiyoruz.
E, tamam verdim.
Ha verdik. Hayır istemiyorum. Ya ben istemiyorum tabii. Bak şu an arkadaşlar bunu direkt biliyoruz. Baykuş geceleri yat ee, uyandığı için şunu şöyle yapabilirsek uyanır. Yiyemeyeceğim bir şey var. Bunu yiyebiliyoruz. Bunu yiyebiliyoruz.
Ya bu kaka, burada bir tane kaka var. Tavuk. Yani tavuğu şöyle tavuğu oynatabilir miyiz?
Tavuğu yemeyiz. Tavuğu yeriz. Bakıyorum neyi oyna. Aha oynatabiliyoruz. Bunu oynatabiliyoruz. Bunu.
O zaman tavuğu da oynatabiliriz. Ana. Bu mu?
Ha doğru bulmuşuz arkadaşlar ya.
Yeah.
Bu nasıl bir şey? Ay arkadaşlar oyunu kazanmak zorundasın.
Ben bir tane hile buldum.
Ya oha.
Ya arkadaşlar doğruymuş.
Ekrandaki en koyu rengi bu.
Bu.
Bu mu? Ara. Kesin budur var ya. Evet arkadaşlar çok troll oyun. Saç sayısı kaç? bir, iki, üç, dört, yirmi bir.
Ben ilk önce bir saçını oynatsaydım. Saçı oynuyor mu?
Oynamıyor evet. Aa saçı gitti. Saç gitti ya. Sen takma saç mı takıyorsun he?
üç, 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 üç. Üç yapıştır. Evet.
Ördek, ördek civcivine yardım etmesi için su, su içmesine yardım et. Ee, buraya gitti işte su içti direkt.
Ya bu kadar da yani basit olmaz.
Bakayım bu soruyu çözebilir misin? Ya, arkadaşlar bir dakika bekleyin biz geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik. Ee, ne?
Cevap soru işareti.
<laughs> Evet. bir artı sıfır nokta yedi bir nokta sıfır bir nokta yedi eder, üç sıfır nokta üç daha iki eder ama bu cevap iki değil. Hareket ediyor mu bunlar? Ha? Hareket ediyor mu? <gasps> Ay birin altı hareket etti.
Aha.
Oraya mı koyacağız? Evet. Yiyecek bir şey mi arıyorsun? Tabak. Ha, tabak. Koltuğu tabağın üstüne koyalım.
Dur tekrar şey yap.
Ay dur dur.
Evet, yemeği yemek bir şey buldum. Galiba anladım.
Aa, buna et yapacağız. Et.
Hareket ettirebilirsem yaparım. Aşağı dokunmatiğimiz bozulduğu için.
Tekrar deneye bak. Yok, orada hiçbir şey olmayacak Ahmet.
Heh.
Orada hiçbir şey olmayacak. Olursa ol olmuyor.
Hadi bir dakika bekleyin.
Ha?
Biftek yaptım. Biftek. Biftek.
İşte.
Bir çok yalnız.
Çok mu yalnız? Aa, kopyala. Yeah.
Vihi, artık bak artık ya. Al geçer.
Kopyalandı.
Zürafayı buzdolabına koy. Hemen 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 hemen. Oy. Büyük. Ne yapıyoruz biz burada? Zürafayı küçültecek miyiz? Yoksa buzdolabını mı küçülteceğiz? Ya da büyütecek miyiz?
Yoksa oha.
Aa büyüdü. Çok büyüdü. Ekranı açtım.
Evet. İşte bu.
Evet şimdi aa, ben bunu biliyorum. Doğru kutuları doldur. üç üç bir bir iki üç bir. Doğru mu? Tamam. beş. Hepsini direkt yapalım. Ay. Sonra üç. Tamam. bir. Tamam. Buraya koyayım. Buraya koyayım o zaman. dört.
Şimdi
Hem bu iki iki kalacaksa bu dört nasıl olur? Bunu en sona bırakalım. iki.
her yeri doldurursak
Ha bak bu da doğru oldu. Tamam. Buraya mı koyacağız? Ha, üç olması lazım bunda. Bunu burada silersek doğru mu oluyor? Ha, biz bunu...
Aa, aa diyorum. Aha oldu.
Aa yaptık. Yeee, yaptık arkadaşlar. Biz bir.
Sonraki şurada.
Ay şurada şuradaymış arkadaşlar. Şu an görmedim. Zürafaların elma yemesini yardım et. Elmayı aşağı.
Oha.
<gasps> Arkadaşlar yanlışlıkla yaptım. Elmayı aşağı indireyim derken zürafanın boyu uzadı. Sigara yasak. Şuna mı tıklayacağız? Ne yapacağız? Buna mı tıklayacağız?
Evet, şuna mı tıklayacağız?
Abi şey oldu.
Aa, sigara sönüyor.
Evet.
Yeah, sigara söndü.
Sigarayı söndürdüm. Jetonu üç üç jeton üç jetonu kumbaraya koydum. bir iki. Ana koyamıyorum. Orada kalsın neyse.
Ha, o orada kaldı. Onu geriye alamayız.
Heh.
Tamam. E, kaç jeton var? üç. Tabii ki de üç olmayacak. Beyaz sıfır yazalım ilk önce. Çünkü yerde sıfır kaldı.
Bir kumbarayı kırmaya denesen olur mu?
Bakalım. Aa kırıldı.
Ha, kumbara. yirmi bir.
Ne yirmi bir oğlum, saymaya bilmiyorum on beş.
on beş, on beş. on beş. on altı.
on altı yazmıyormuş arkadaşlar. Dokunmatik bozuk olduğu için yazılmıyor. Arkadaşlar buraya hemen ne yapıyoruz? üç yazıyoruz. otuz beş mail yazıyor. Bu niye böyle bir şey oldu hiç? Ay dur. üç yazdık, otuz beş mail yazıyoruz. Sonra hmm.
Ya Ahmet. Sinirlendi. Yazıyorum. Tamam.
Ne?
Hayır lan Ahmet ya.
Evet arkadaşlar tamam durun. otuz beş ortak yapalım o zaman. Sil. Sonra ay dur şöyle başına gelip bir arkadaşlar.
on beş tamam.
Yeee! Sonraki çok acıktı, yiyecek bir şey yap. Kesin bunlar bir, bir şey hareket ediyordur ha.
Şu bulut aha lan.
Aa dur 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 çekil. Çekil. Ev hareket lan <laughs> gözlük yazı.
Lan.
Şey mi yapacağız?
Yumurta yapabilir miyiz?
Yaptık.
Yumurta yaptık.
Omlet omlet.
Omlet.
Ee, bir daire sekiz eşit parçaya bölünmek için en az kaç tane kesme aleti gerekir? Arkadaşlar bunun normal aha, gerçek hayat sorusu gibi bir şey bir tane gerekir. Evet.
Tamam, okey.
E, kaç karınca var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dur şu ta taş. O niye taş orada? Bir şey oluyor mu? Büyütebiliyor muyuz? Oha.
Ya sen çok akıllısın ha. Hemen sayıyorum. sekiz, dokuz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Please get that. O yirmi beşinci level'a kadar gelmişiz. Kuralı bul ve cevabı yaz. Evet, şimdi
Cevap bir.
hmm, bence bir değil.
Cevap bir mi? Denesene.
Ben de ne miyim ya?
Cevap sıfır. Anladım.
Arkadaşlar bir dakika.
Cevap sıfır. Gel.
Biz geliyoruz. Evet arkadaşlar bir cevap bulduk. Çok zor bir mantığı varmış. dokuz. Ben bunu bir yere açıklamaya falan yazabilirim. Evet çıkışa gitti. Ay duvara değince ölüyormuşuz.
Dur bunun şeyi etrafından dolaşabilir mi hile yapıp?
Hemen. Her şey bir dakika bekler misiniz? Arkadaşlar durun, dokunmatik bozuldu. Dokunmatik. Evet arkadaşlar, dokunmatiği düzelttik. Evet. Muzaffer direkt cevap buldu, nasıl şeyse. Evet, çıktı.
Hile yapalım ya. Hile yapalım. Zor değil mi?
Bugün kiminle Brain out oynamak istersin? Tüm öyle. Ailemle. Aile tabii ki değil. Ay paylaş artık. Tabii ki. E, tüm insanlar işaret et. Dın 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 dın. Bu da bunlar da insan.
Evet.
Ya sekiz hayvanı bul. Bir, iki. İşte bir dakika, dokunmatik bozuk biraz şey olduğu için tıklayamıyorum. Şöyle bir yere tıklasam. Onun en son iki.
Bize başına tıklar.
Yapma. E, bir, iki, üç, dört, beş. Aa, bu da hayvan. Hayvan.
Taşın arkasına bakabilir misin?
Yok, bakılmıyor.
İyi, tamam. Bulutun arkasına.
Anam yağmur geldi, ne oldu? Buradan bir şey çıktı. Tamam biz bak görüyorum, bu sekizinci hayvanı görüyorum.
Ben bir de ben basmaya çalışayım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir dakika, biz hemen gel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz yaptık. Şey yapayım. İki kibriti hareket ettir.
Sandalye yapmak için.
Hmm. Dur.
Şunu bir yukarıya götür.
Aa, sandalyeye benzedi lan.
Ya abi niye gidiyor ya? Dokunmatiğin en sevmediğim huyu.
Bu da değil.
Bak iki tane kibriti oynatacağız da yani. Oynamıyor şu. Yaptık ama saymıyor.
Evet arkadaşlar bakın böyle bir bak var. Ha, yaptık.
Oh be oldu tamam.
Etkilendi tabii ki de etkilendi oğlum. Klişe bir soru. Kimi kurtarın? Anne, kızın anneni mi? Arkadaşlar bence bu da şeydik gibi. Eee neydi? İkisini, evet arkadaşlar ikisi birlikte kurtarıyormuşuz. Onlar bir şey değil çünkü kız arkadaşı yok. Bakalım bu ne oluyormuş. Gönder bakayım şu arabayı. Aa, buz var. Bu ne? Aa, bu da çıktı. <gasps> Evet, Yunus geldi. Buzu erit. Erit. Ve araba direkt ışınlansın. Şunu da şuraya koyalım da. Evet. Havuç nasıl yedir? Hadi. Hop, zıpla, zıpla. Aa, ileri gidemiyorum.
Oynanabiliyor muyuz? Sıfır. Havucu hareket ettirmeyi denesene.
Havuç geliyor.
Geçelim. Çok teşekkür ederim. Nehri geçmelerine yardım et. Şunu şuraya geç, şunu şuraya geç, yaparım.
Büyütmeyi deneyebilirler. Ay koyamam.
Um,
Tamam.
evet arkadaşlar hadi. Arkadaşlar kırkta bırakalım. Hangi üç numara on iki yapar? Ne Muzaffer? Ben bunu Muzaffer'e vereceğim. Muzaffer yapar mısın? üç üç
Ha, dur, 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 dur.
Yanlış şey.
Bu soruyu bana verecek.
Ama yap. Evet arkadaşlar Muzaffer yapıyor şu an. Ne nasıl? üç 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 altı. Her şeyi kutuya koy.
Anladım.
Her şeyi. Karpuzu niye kutuya koyuyorum? Tamam yumurtayı. Bizim elmasımız mı vardı kutuya koyacağız?
Elmas, elmas.
Diamond. Ama bizi ne kutuya koy?
Hadi koyalım.
Hadi her kutuya git.
Ama bize kutuya git. <laughs> Dur, her şeyi kutuya koy diyorsa o zaman bunu da koyacağız.
Ay gitmiyor. Bunu da mı koyacağız?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu valla bayağı saçma oluyor.
Ha köstebek koyuyoruz. İhu. Aa, olmuyor. Ay.
Bir tane şey var.
Ana ne oldu?
Lan çekici götürmeyi dene.
Ay.
Aha. He, çok saçma dedim.
Hmm, bu soruyu çözebilir misin? Tabii ki de çözerim. bir artı iki artı üç daha kaç eder? altı. on bir daha kaç eder? on yedi. on yedi beş daha kaç eder? yirmi iki. yirmi iki on bir daha kaç eder? otuz. otuz üç beş daha kaç eder? otuz sekiz otuz dokuz eder. Doğru mu?
Yeah.
Neyse böyleydi. Oo, objeyi bul.
Ha şurada bir tane obje var. Ha şurada bir tane şey var.
Ha, bir tane daha buldum.
Yıldız yıldız var şurada.
Hmm. Şey, ana yanlış yerdeki şeyleri buldum. Kalbi de buldum.
Ha şurada bir şey var. Ama şurada bir tane bardak var. Burada da bir tane bardak var. Dokunamıyoruz. Arkadaşlar dokunmatik birazcık sıkıntı ya.
Evet, biz şimdi bir adam bunu yaparız. Diğerleri nerede?
Ha şurada bir şey var.
Aa, bir şeyler buldum. Oo.
Ha şurada bir şey var. Gördüm gördüm. Ha ha ha.
Her şeyi görüyorsun be kardeş. Ben böyle kafadan hatırlıyorum çünkü ben hiçbir şey göremiyorum. Hadi be. Muzaffer hadi yeteneklerini konuştur.
Tamam dur birazcık. Ee, Evet.
Evet. Şeyimizin aksesuarısı geldi. Veysel. Veysel yardım et. Bak şunu bulduk. Şuraya koyulacak.
Evet ama yapamıyoruz.
Evet. Hmm. <laughs> Yok yok öyle olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Ee, Robux çekilişleri için ben e, chat'e ben e, çekilişe katılıyorum yazıyorsunuz ve abone olup like atıyorsunuz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bay bay.